Evet, e, Yunanistan'ın Costa Navora kentinden hepinize günaydın. Evet, Forever'la yaşam muhteşem. Her zaman söylüyoruz ve gösteriyoruz. Bugün e, on beş yıldır Forever'la olduğumuz süreç içerisinde altmış dokuzuncu kez yurt dışına çıkma şansına sahip oldum. altmış dokuzuncu kez. Bugün şu anda gezdiğimiz ve gördüğümüz, kaldığımız otel yine muhteşem. Ee, sabah sporundan size sesleniyorum. Muhteşem. Yani Forever'la yaşamın herkesin özlemini duyduğu bir yaşam olduğuna inanıyorum. Kaliteli yaşam, sağlıklı, enerjik ve özgür bir yaşam. Dünyayı gezmek, insanlarla sohbet edip onlarla tanışmak, kaynaşmak ve çevrenizi genişletmek, büyütmek, her yerde bir tanıdığınız.